Poğaçalarım pişti. Masanın üzerine getirdim. Biraz soğusun. Poşetleyip damadıma götüreceğim. Apocuğuma yani. Onun için yaptım bu poğaçaları. Ama şahane oldu. Şuraya bakın. Hazır poğaça gibi. Yumuşacık, mis, mis. Mis, misi misleri. Yanına çay yapıp size öyle çekimini yapmak isterdim ama bunlar böyle oldu. Acele hemen doldurup poşete götürmem gerekiyor sıcak sıcak şöyle misler gibi yesin Apocuğum. Böyle bir şey yok. Böyle güzel lezzetli bir poğaçalar yok. Ne diyorum? Her zamanki gibi. Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Apocuğuma da afiyet olsun.